Dünya Hava Kuvvetleri açıklamasına göre havacılık endüstrisinin nabzını tutan Flight International dergisi Dünya Hava Kuvvetleri raporunu yayınlandı. Buna göre ülkelerin her türlü askeri hava araçları envanterinin gözler önüne serildiği raporda savaş uçağı sayılarını bu videomuza derledik. İşte alfabetik sırayla ülke ülke muhabere uçak sayıları, eğitim uçakları da bu arada dahil edilmiştir. Afganistan on iki adet savaş uçağı bulunmaktadır. Alfabetik sıramızda sırasında Almanya var. Almanya'da yüz seksen bir savaş uçağı var. Yine Amerika Birleşik Devletleri'ne ait bin dokuz yüz beş savaş uçağı ile sıralama, alfabetik sıralamasına devam ediyoruz. Angola Devleti'ne ait yetmiş sekiz savaş uçağı vardır.
Bize giden iki ırmak.
Arjantin Hava Kuvvetleri'ne ait kırk dokuz savaş uçağı bulunmaktadır. Avustralya Hava Kuvvetleri'ne ait yetmiş sekiz savaş uçağı. Sırada ise Avusturya on beş savaş uçağı. Yine sırada Azerbaycan yirmi dokuz savaş uçağı bulunmaktadır. Azerbaycan'ın on bir adet Su yirmi beş tipik Rus savaş uçağı. Bahreyn on yedi savaş uçağı. Hepsi F on altı C serisinde olan uçaklar. Bangladeş kırk beş savaş uçağı bulunmaktadır. Şu anda Rusya'dan uçak alımı siparişi verilmiştir. Yine Belarus'a ait yüz on bir, yüz on bir adet savaş uçağı sıralamasında. Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait ise yüz üç savaş uçağı. Belçika Hava Kuvvetleri'ne ait kırk beş savaş uçağı olduğu. Bunların hepsi yine F on altı serisinde olan uçaklardır. Brezilya'ya ait yüz yirmi iki savaş uçağı bulunmaktadır.
Yine sıralamada Bulgaristan ise e, alfabetik sıraya göre otuz iki savaş uçağı ve bu savaş uçakları hepsi Rus yapımı olan Su yirmi beş uçaklarıdır. Burkina Faso ait hava kuvvetlerine ait sadece üç savaş uçağı olduğu. Cezayir devletine ait yüz yirmi, yüz yirmi adet savaş uçağı bulunduğu. Savaş uçakları neredeyse tümünü Rus yapımı olduğu. Çad devletine ait altı savaş uçağı. Bu savaş uçağı yine Rus yapımı Su yirmi beş tipik uçaklardır. Çekya'ya ait yirmi sekiz adet savaş uçağı bulunduğu. Yine e, Çin Halk Cumhuriyeti'ne ait bin beş yüz yirmi yedi adet savaş uçağı bulunmaktadır. Danimarka ülkesine ait otuz üç savaş uçağı. Bu savaş uçakları genelde F on altı A serisinde. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ne ait altı adet savaş uçağı olduğu. Yine Dominik Cumhuriyeti'ne ait sekiz adet savaş uçağı bulunmaktadır. Ekvator Devleti'ne ait on adet savaş uçağı. Ekvator Devleti'ne ait on adet savaş uçağı. Yine Ekvador Ginesi'ne ait dört savaş uçağı oldu. Bunlar yine Su yirmi beş yapı Rus yapım uçaklardır.
İki ayrı mevsim
El Salvador ait on beş savaş uçağı.
anla beni, anla beni.
Endonezya'ya ait seksen savaş uçağı oldu. Bunlar aynı zamanda eğitim uçakları da dahildir.
Ben yalnız Ararat, sen Akdeniz.
Eritre ülkesine ait yedi savaş uçağı,
Ben karlı dağlar, geçilmez yollar benimlesin.
iki adeti Su yirmi yedi tipik savaş uçaklarıdır. Ermenistan devletine ait on bir savaş uçağı, tümü yine Rus yapımı Su yirmi beş tipik uçaklardır.
Akdeniz'sin. Ben karlı dağlar, yollar
Etiyopya ülkesine ait yirmi dört savaş uçağı. Bunlardan on dört tanesi yine Su yirmi yedi tipik savaş uçaklarıdır. Fas Cumhuriyeti'ne ait elli altı adet savaş uçağı. Filipinlere ait yirmi adet savaş uçağı. Bunlardan yine eğitim uçakları dahildir. Finlandiya'ya ait elli beş savaş uçağı. Fransa ait iki yüz doksan dokuz savaş uçağı.
Gabon devletine ait sadece altı savaş uçağı bulunmaktadır. Bunlar da genelde eski tip savaş uçaklarıdır.
İki ırmak gibi,
Gambiya'ya ait sadece bir adet savaş uçağı vardır. O da yine Rus yapımı Su yirmi beş tipik bir uçaktır.
iki
Gine devletine ait üç savaş uçağı olduğu kayıtlara alınmış.
ırmak gibi, iki ayrı mevsim.
Guatemala'ya ait dört savaş uçağı e, kayıtlarda olduğu tespit edilmiş.
Anla beni,
Yine alfabetik sıralamaya göre Güney Afrika'ya ait on yedi savaş uçağı olduğu kayıtlar altına alındı.
sen
Güney Kore'ye ait dört yüz altı savaş uçağı.
aşılmaz
Bunlar içinde F on altılar da mevcut bu savaş uçaklarının içinde. Hırvatistan'a ait on iki adet savaş uçağı oldu.
denizsin.
Yine e, sıralamada, e, alfabetik sıralamada Hindistan'a ait sekiz yüz yedi uçak oldu. Hollanda'ya ait altmış bir adet savaş uçağı. Bunların hepsi F on altı tipik savaş uçaklarıdır. Honduras devletine ait on iki adet savaş uçağı. Bunlar genelde eski tip savaş uçaklarıdır. F beş E. Irak devletine ait elli altı savaş uçağı oldu. Bunlar genelde e, çoğu Rus yapımı savaş uçaklarıdır. Yine İngiltere'ye ait yüz kırk üç adet savaş uçağı kayıtları alınmış. Tornado ve F otuz beş gibi siparişleri de mevcuttur. İran İslam Cumhuriyeti'ne ait yüz seksen iki savaş uçağı olduğu kayıtlara alınmıştır. Neredeyse uçakların çoğu Rus yapımı uçaklardır. İspanya Devleti'ne ait yüz otuz dört adet savaş uçağı kayıtları alınmış. Yine İsrail'e ait iki yüz elli iki savaş uçağı, hepsi F on altı ve üst seri savaş uçakları. İsveç Devleti'ne ait yetmiş iki savaş uçağı olduğu tespiti yapılmış.
İsviçre Devleti'ne ait elli dört adet savaş uçağı. Uçakların tamamı F serisinde olan uçaklardır. İtalya ait yüz seksen altı adet savaş uçağı. Bunların içinde genelde son model e, Tornado ve F otuz beş uçakları bulunmaktadır. Yine Japonya ait iki yüz doksan adet savaş uçağı olduğu kayıtlar ve tespitler yapılmıştır. Evet, bir Arap olan Katar Devleti'ne ait on beş savaş uçağı. Kanada Devleti'ne ait altmış adet savaş uçağı oldu. Şu anda F otuz beş siparişleri mevcuttur. Kazakistan Devleti'ne ait yüz altı savaş uçağı bulunmaktadır. Bunların tamamı neredeyse Rus yapımı savaş uçaklarıdır. Kenya Devleti'ne ait on yedi savaş uçağı. Bunlar genelde eski tip F beş E uçaklarıdır. Kolombiya'ya ait elli dokuz savaş uçağı kayıtları alınmış. Kuveyt yirmi yedi adet savaş uçağı bulunmaktadır. Evet, Kuzey Kore beş yüz yetmiş iki savaş uçağı. Genelde hepsi üst seri sistemli savaş uçaklarıdır. Küba'ya ait otuz dokuz adet savaş uçağı oldu. Bunlar da genelde eski tip savaş uçakları. Libya Devleti'ne ait yirmi iki adet savaş uçağı. Genelde Rus yapımı savaş uçaklarıdır bunlar. Litvanya'ya ait sadece bir adet savaş uçağı var. O da bir X L otuz dokuz modelli ait bir savaş uçağı. Lübnan Devleti'ne ait sadece beş savaş uçağı oldu. Kayıtları alınmış. Sırada Macaristan var. Macaristan'ın da on iki adet savaş uçağı. Bunlar on iki X Gripen C serili olan uçaklardır. Malezya Devleti'ne ait kırk dokuz adet savaş uçakları. Yine e, Su otuz tipik savaş uçakları var. Mali Devleti'ne ait dokuz savaş uçağı. Bu uçakların tamamı dokuz X MiG yirmi bir modeline ait eski tip savaş uçaklarıdır. Meksika'ya ait otuz altı adet savaş uçağı. Bunlardan ikisi F beş E, otuz dört D P C yedi serili uçaklardır. Mısır Hava Kuvvetleri'ne ait dört yüz dokuz savaş uçağı olduğu tespiti yapılmış.
Moritanya'ya ait iki savaş uçağı. Bunlar da genelde çok eski tipik savaş uçaklarıdır. Evet, sırada Mozambik sekiz adet savaş uçağı. Bu sekizi de MiG yirmi bir tipi savaş uçaklarıdır. Myanmar'a ait doksan üç adet savaş uçağı kayıtlara alınmış. Namibya devletine ait sadece altı adet savaş uçağı var. Bu uçaklar F yedi seri türünde olan uçaklardır. Nijer'e ait iki savaş uçağı oldu. Bu da Rus yapımı yine Su yirmi beş tipik savaş uçaklarıdır. Nijer'den sonra Nijerya'ya ait yirmi bir adet savaş uçağı oldu. Norveç devletine ait kırk dokuz adet savaş uçağı. Bunlar genelde F on altı ve F otuz beş serili uçaklardır. Özbekistan'a ait seksen dokuz savaş uçağı. Bunlar genelde Rus yapımı Su yirmi beş ve Su yirmi yedi tipik savaş uçaklarıdır. Pakistan devletine ait dört yüz on adet savaş uçağı. Bunlar genelde F on altı ve e, Mirage serili uçaklardır. Peru'ya ait yetmiş adet savaş uçağı kayıtlara alınmış. Polonya devletine ait doksan dokuz savaş uçağı. Bunlar genelde F on altı, MiG yirmi dokuz, Su yirmi iki karışık serili savaş uçaklarıdır. Portekiz devletine ait yirmi dört adet savaş uçağı. Bunlar F on altı A serili uçaklardır. Günümüzde kullanılan uçaklar. Romanya'ya ait otuz dört savaş uçağı F on altı A ve yine MiG yirmi bir serili uçakları kayıtlarına alınmış. Evet, Rusya'ya ait bin beş yüz elli adet savaş uçağı tespiti yapılmış. Ee, Rusya'ya ait savaş uçakları kendi genelde üretim uçaklarından olduğu görülüyor. Sırbistan'a ait yirmi altı adet savaş uçağı tespit edilmiş. Singapur'a ait yüz savaş uçağı. Bunlar genelde F on beş S G ve F on altı C D serili uçaklardır. Slovakya'ya ait on sekiz adet savaş uçağı. Uçakların tamamı MiG yirmi dokuz serili uçaklardır. Yine Sudan Devleti'ne ait seksen dört adet savaş uçağı Bunlar genelde MiG, e, yine Su yirmi dört ve Su yirmi beş uçaklarıdır. Suriye Hava Kuvvetleri'ne ait yirmi, iki yüz yirmi bir savaş uçağı kayda alınmış. Bunlar hepsi Rus yapımı savaş uçaklarıdır. Suudi Arabistan'a ait iki yüz seksen dört savaş uçağı. Yine Tayland Devleti'ne ait doksan üç adet savaş uçağı, F beş E eski uçaklar ve F on altı A modern uçaklar. Tayvan Devleti'ne ait iki yüz seksen altı savaş uçağı olduğu kayıtlara alınmış. Yine devamında Tunus Devleti'ne ait on iki adet savaş uçağı. Bunlar hepsi F beş E eski serili uçaklardır. Evet, Türkiye'mize ait iki yüz yedi savaş uçağı, hepsi F serili uçaklarımızdır. Yine Türkmenistan'a ait kırk dört savaş uçağı, Rus yapımı MiG yirmi dokuz, Su yirmi beş uçaklarıdır. Türkmenistan'a ait savaş uçaklarından sonra Ukrayna'ya ait savaş uçakları var. altmış dört adettir. Umman Devleti'ne ait otuz savaş uçağı. Bunlar F on altı C seri ve Hawk iki yüz üç seri uçaklardır. Venezuela'ya ait otuz dokuz savaş uçağı olduğu kayıtlara alınmış. F on altı ve Su otuz tipi uçaklardır. Vietnam'a ait yetmiş altı adet savaş uçağı. Bunlar genelde Rus yapımı Su tipi savaş uçaklarıdır. Yine Yemen'e ait yetmiş yedi adet savaş uçağı. Bunlar e, MiG yirmi dokuz, Su yirmi iki tipi Rus savaş uçaklarıdır. Yunanistan'a ait yüz seksen dokuz savaş uçağı olduğu tespit yapılmıştır. Dünya sıralamasındaki e, ülkelere ait savaş uçakları sıralamasında söyleyebileceğim bunlardan ibarettir.